Dünya, dünya, yalan bir dünya. Herkes anlayacak sonunda. Bu hayat gerçek bir rüya. Gerçek bir rüya. Gerçek bir rüya. Hadi. Sokaklarda büyümüş bir genç, genç yaşımda düşmüşüm kötü yollara. Arkadaş uğruna nedense şimdi dünyam karanlık. Arkadaşlarımı seçe seçe düşmüşüm bu garip derde. Daha fazla ısrar etmeye gerek yok. Şu yalan dünyada bu derde giren çok. Gün be gün her şey gelir aklıma. Eskiden neler yapmışım ben can dostuma. Meğersem her şey para uğruna. Yaptıklarımı unutamadım. Geride kalan günlerimi hatırladım. Aklıma takılan bir gece. Grup hali sokaklarda gezen gençler şimdi neredeler? Her şey sonsuza kadar sanıyorum ama yanılıyorum. Herkes kendi yolunda. Birisi esrakeş, birisi mahpus damında. Girmiş depresyona. Soruyorum kendi kendime bu kötü günümde. Arkadaşlarım nerede? Arkadaşlarım nerede? Hayatını yaşa tek başına, takma kimseyi yanına, yoksa düşersin kötü yola. Hayatını yaşa tek başına, takma kimseyi yanına, yoksa düşersin kötü yola. Yoksa düşersin kötü yola. Bir sabah uyanmışım, camdan bakıyorum, arkadaşlarımı özlüyorum. O gece beni uyku tutmadı, gözlerimden yaşlar akmaya başladı. Hepimizin birbirimize sözü vardı ve şimdi aramıza nefret açıldı. Hatırlıyor musun can dostum? Seni ben bir abi bir ana baba yerine koymuştum. Avrupa kaldım yine tek başıma. Ne yapsam acaba? Düşmüşüm kendi yoluma. İşte size gerçekleri söylüyorum. Gençlik günlerimi özlüyorum. Hayat, hay, hayatın anlamı kalmadı. Dünya üzerine düşen arkadaşlar her şeyi çaldı. Her şeyi çaldı. Bir genç kendi kendine sorsun ve düşünsün ki benim gerçek can dostum var mı? O beni para uğruna satar mı? Sattıktan sonra acaba yüreği sızlar mı? Acaba yüreği sızlar mı? Dünya, dünya, yalan dünya. Herkes anlayacak sonunda. Bu hayat gerçek bir rüya. Gerçek bir rüya. Gerçek bir rüya. Her şey sizin için. Sizin için. Sizin için. Turkish Killer.